Arkadaşlar hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere TikTok'ta sürekli böyle saçma sapan videolar paylaşılıyor ve biz de bunu bir seri haline getirelim dedik. TikTok'taki videoları aldık ve hepsini teker teker deneyeceğimiz bir seri yaptık. Şimdiden videonun başındayken videoyu beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmayın. Kürşat'ım ne yapıyoruz biliyor musun? İlk videomuza başlıyoruz. İlk videomuz, ilk videomuz, ilk deneyeceğimiz TikTok hilesi şu abi. Hanabi ile beraber özel moda gireceğiz. Bu eşyaları çıkacağız. Amblem de şurada. Amblemi de görüyorsun. Şu eşyaları aldığımızda Hanabi hayvan gibi kalkan kazanıyor.
O ne ya?
Canını fulluyor. Aegis basıyor bir de üstüne. Bakalım.
Gerçekten oluyor mu?
<laughs> Var ya kanka. <laughs> Bakalım bu gerçekten oluyor mu? Olmasına ihtimal vermiyorum. Öyle bir kalkan can çalma yok. Koridorları kapat. Max seviye, V S yok. Tanrı modu. on bin altın. Gerçek hayatta şöyle olsa on bin altını şöyle alsak Kürşat ne olurdu ki kanka?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
Şimdi neydi itemler? Bir tane şundan, <laughs> bir tane
Bir tane Doritos جبن.
şundan, bir tane bundan.
Bir tane Doritos Brabla.
Cubun. <laughs> İki tane altın asa değil. Ee, bir tane umutsuzluk. Bir tane korkunç silah. Dört item çıkıyor kanka. Sonuncu eşyaya gerek bile yok. Tamam, ayakkabı aldım onun yerine. Bir tane de bunu alıyorum. Şimdi kuleden hasar yiyeceğim. Bir tane daha vur. Aslansın. Şimdi bu gerizekalı bot gelmesin be. Bir tane hasar botu buraya. Bir tane de hasar botu buraya. Şimdi ne yapıyordu abi? Tekrardan hatırlayalım. İki tane botu yan yana koyuyor. Q'sunu basıp düz vuruş atmaya başlıyor. Abi Q'mu basıp düz vuruş atıyorum.
<laughs> Doğruymuş bu arada kanka.
Kürşat. Oha.
Hasar botu öldü, sana öyle diyeyim Murat.
O ne oğlum?
E bizim takıma gelen Hanabiler böyle oynamıyor.
<laughs> Oğlum. Bir saniye abi ya. Böyle bir şey olur oğlum. Ayakkabıyı satıp bir de kahin alırsak ne olur? Bu ne oğlum?
O ne?
Bir dakika kanka. Şunu da deneyelim. Şey yapıyor sonra, kalkan basıyor. Kalkan bastığımızda ne olacak abi? Oha. Oğlum bu Hanabi'yi nasıl öldüreceksin ki?
Stun da yemiyor o arada tabii.
Kanka inanılmaz bir şeymiş lan bu. E, bu doğru. Bu oluyor. Bu başarılı.
Benim yeni main de Hanabi ha. Tank Hanabi, Mid Hanabi, X P Hanabi.
<laughs> Kara listeye alındın.
<laughs> Editör şurada bilgisayar yerine sense YouTube yazsa ne fena olur ha.
<laughs> <laughs> Yapar oğlum. Tamam, ikinci videoya geçelim. Nathan'ın normalde biliyorsunuz chat, bağlantısı koptuğunda, bağlantısı koptuğunda tekrardan yerine gelebiliyor, tamam mı? Bu adam da ulti kombosu yapmış. Bence çok gereksiz. Ultiyi burada bırakıyor. Kuleye varış atıyor. Oha! Bir dakika. Nasıl gidiyor lan oraya kadar?
Abi ben anlamadım.
Ultisini buraya bırakıyor. Varışını arkaya attığında Lord'un oraya nasıl çekebiliyor oğlum? Oha! Bakalım gerçekten oluyor mu?
Kanka bu olmaz bence ya.
Küş... Bir dakika, o, o imkanı yok oğlum. Sorun şu. Adam varışı varışı buraya atıyor. Ne burası? Bak oyunda gösteriyorum. Adam ultisini buraya atıyor abi. Direkt kulenin buraya atıyor ve Lord'un arkasına sekiyor. İmkanı yok kanka. Eğer böyle bir şey varsa bu bug'dır.
Bence yoktur ya. Bak bak da yoktur.
Kanka ihtimali yok.
Abi yapalım, deneyelim.
Bakalım gerçekten oluyor mu Kürşat? Şimdi abi ultimi buraya attım. Kuleye varışımı atıyorum. Sonra hemen dönüyorum. Dönemedim. Spamladım hep parmağımı. Bir daha deneyelim. İmkanı yok oğlum, bu yalan ya. Ultimi attım. Hemen kuleye ışınlandım. Bak parmağımı spamlıyorum şu an ultinin üzerinde. Gidemiyorum ki kanka.
Gitmiyor bile yani. Ultisine bile geri dönmüyor.
Gitmiyor. Ultisine bile geri dönmüyor. Şöyle yapsak bir dakika. Buraya atsam, varışı önüme atsam ne oluyor?
Kanka
Oo! Bir dakika. Oraya slow motion ver.
Tamam, hallediyorum hemen abi.
Gördünüz mü? Ultim arka tarafa doğru gitti. Varışı önce atıp ulti atacaksın. Kanka varışı önceden atıp nasıl ulti atı- atabileceğim? Skill'ler kilitleniyor kanka. Öyle bir şey olur mu hiç ya? Şöyle atayım bir dakika. Ne, ne olacak abi? Test ediyoruz. Test test. Test. <laughs>
ultini attıktan sonra ters tarafa yürüsene bile.
Tamam kardeşim.
Son bir kere daha deneyelim, olmazsa belki de vardı. Belki de vardı, kaldırılmış olabilir.
Şu an yok deriz o zaman yani.
Yok kanka, olmuyor.
İyisin. İyisin dostum.
Dur dostum ya. Yok abi, kaldırılmış oyundan. Sen bir şey. Demek ki gerçek değilmiş. Hemen sonraki harekete geçelim.
Verin abi pozisyonu verin ekrana.
Ha Kürşat, bunu beraber yapacağız.
Pozisyonu ekrana verin abi.
Varı yanıyor, iki parmağım giriyor.
Evet.
Deneyere bir parmağım giriyor.
Abi ekran hemen veriyorum. Şimdi Kürşat, Loi ile beraber Kagura. Kagura ultisini ilk başta önde açıyor. Arkaya atarken Loi'nin ultisiyle beraber kahramanları kule altına aldığını iddia ediyor.
Böyle bir şey yok abi. Gel deneyelim abi.
Bakalım gerçekten oluyor mu?
Ya bu at avrat alıp bize saldıracak gibi duruyor ya.
Lan! Oğlum ben kahramanları açmamışım. Sadece kuşum var. Kürşat'ım savaş zamanı.
Kanka bir... Oy. Yengemin kostüm şaka mı?
<laughs> Kürşat'ım koş!
Bu ne? Bu ne? Allah Allah Allah. <laughs> Kanka bu ne?
Kanka ben yanlış lobide açmışım galiba oyunu. Hadi V S. Ha. Ee, benim can azalmıyor. Bu ne oğlum?
Kanka canlar gitmiyor ki ya.
Devam. Ben infaz girmişim boşuna.
Gel gel gel. Gelin gelin hep beraber gelin abi. Gelin hep beraber gelin benimle. Gelin gelin. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Oğlum gelseniz hep beraber.
<laughs> Oğlum bunlar beni kovalıyor Kürşat.
Gel gel gel. Kanka diğer tarafa ilk giden kazanır.
<laughs> Hadi dur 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 toplan.
Gelin yan yana gelin, yan yana gelin.
Dur dur. Lan dur dur.
Hadi kanka. Say.
Dur oğlum, karşıya giden ilk kazanır.
<laughs>
üç iki
Yengem bir tık önde duruyor bak, onu fark ettin mi?
Başladı başladı. Abi Q atmasınlar sana Kürşat, o taktik bak. Sakın. Baba birinci. Tamam.
Ay kıl payı.
<laughs>
<laughs> Hadi kapatalım bunu ya. Aç abi.
Abi Louis ulti atıyor. Kagura tam ulti daralırken ultisini atıyor. Ultide ışınlanacağı zaman şemsiye geri çekiyor ve o iki kişi şey geliyor. Kule altına geliyor.
Tamam kardeşim.
Bu video olmayacak gibi ya.
Ya oğlum sen gel. Kürşat'ım benim pasif gelir fena ha. Altına <laughs> bak anasını satayım.
<laughs>
Kürşat'ım sen ultini buraya atacaksın, tamam mı?
Olduğun yere mi?
Bak tam buraya atacaksın. Adamlar ama içinde olmayacak.
Tamam. Tamam gel abi.
Tamam. Geç aşkım buraya geç. Burada durun. Aşkım orada değil aşkım.
Bağırma lan milletin içinde!
Kanka gel buraya. Bakalım gerçekten olacak mı?
Kanka, kanka şu an böyleyken adamların üstüne denk geliyor ama.
Ultini oraya at.
Ha yok tamam. Attım abi.
Arkasına.
İyisin bro, sadece sen gittin.
Biz yapamadık.
<laughs>
Biz yapamadık. <laughs> Biz yapamadık. Biz yapamadık.
Ha ben de bu.
Bir daha.
Attım abi.
Abi bir saniye. Kanka bir, benim bir dakika şu ultiyi anlamadım.
Yenge Murat yaparken siz flash atın ileriye doğru. Geliyorum.
<laughs> Dur oğlum tribe girdim ya. on bir de çok ya.
Hazır mısın kanka? Yapıyor muyuz bu sefer?
Bu sefer yapıyoruz Kürşat'ım. Bekle dur, şemsiyem, şemsiyemi alayım dur.
Tamam iyisin. Hazır mısın?
Hadi.
Attım.
Abi sen bir detaysın ya. Kanka ben...
Aa! Kaç saniye kanka?
<clears throat> dokuz.
Yapacağım. Hırs yaptım.
dokuz.
Yapacağım. Bence eksik bir şey var. Bu olacak abi. Ben bunun olacağına inanıyorum.
Gel kanka. Atayım mı?
Bir dakika. At.
Attım abi.
Aa!
Oha!
Yaptım!
Oo! <laughs>
Oğlum. Ama bunu sıralı maçta nasıl yapacaksın kanka?
Bir anda. Oğlum bu can çalma ne?
Oha. Oğlum bu niye? Oğlum kulede vurmuyor adama ya. Bu daha büyük sorun. <laughs>
Kanka nasıl yaptın lan?
Dostum soğukkanlılığını koru. Ya oluyor işte arkadaşlar. Oluyor. Sonraki video. <laughs> Abi oyunda görünmezlik hilesi var diye e, bir videomuz var. Abi diyor ki Yuzong ultisini attıktan sonra E'sini atıp kış tacı basar ise kahraman görünmez kalıyor diye bir videomuz var. Ve bu sadece Yuzong'da olmuyor, Suyu'da da oluyormuş. Görünmezliği kayboluyor. O sırada eğer kış tacı basarsa görünmez oluyormuş.
Allah Allah.
Bakalım gerçekten oluyor mu?
Ya bir sus be kardeşim ya.
Şu an bence olmaz kanka bu.
Bence de olmaz da buna da olmaz diyorduk, oldu.
Olacağına hiç inanmıyorum. Suyu'yla ee,
Konuş artık.
Suyu görünmez oluyor ya. O sebepten dolayı olacağını düşünüyorum. Bakalım gerçekten olacak mı? Q'sunu basıp Zhonya basar isek görünmez kalacakmış.
Erken bastın sen.
Kanka adamla aynı anda basıyor.
Erken basıyorsun.
<coughs> Adamla aynı. <coughs> Çok yaşayayım cümlemiz.
Kanka bir görünmez olsun adam.
Kanka görünmez ol.
O böyle mi yapıyordu ki?
Evet. Tekrardan izleyelim.
Allah Allah.
Kanka ne yapıyor? Q'sunu atıyor. Bak atladığında basıyor kanka.
Ha basıyormuş aynen. Tamam.
Ee bizde olmuyor.
Kanka sende diğer skill'ler açık değil de ondan olabilir mi peki?
Hemen açayım Kürşat'ım. Deniyoruz. Aynı anda basacağım.
Bu olmaz ya. Bu olmaz. İhtimali yok. Abi Nathan'la ilgili bir video daha var. Bak tekrar önümüze çıktı. Bu bir işaret olabilir Kürşat'ım. Bak şimdi. Arkasına atıyor. Base'e varış atıyor kanka. Ve rakip base'e ışınlanıyor.
Allah Allah. <laughs> Bunu da sanmıyorum.
Bakalım gerçekten oluyor mu? Abi geldik yine düştük Nathan'ın belasına. Mid'e gideceğim. Ee, şu yapay zekayı da kapatalım. Orta koridordan base'e.
Delici darbe.
Delici darbeydi. Kanka buraya atıyorum. Base'e tıklıyorum.
İşte bu be.
Kanka bence bu vardı. Bence bunu kaldırdılar.
Bence yoktu ya.
Şimdi abi adam aynı bu şekil yapıyor, tamam mı? Varışını atıyor. Yok. Bu da yalan. Nathan'la ilgili her şey yalan benim için artık.
Başka ne var Murat'ın? Başka ne yapmış bizimki?
Aa bak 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 arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey varmış. Faşa'nın bir bug'ı varmış. Faşa'ya eğer bunu yaparsanız Faşa ölümsüz oluyormuş. Bak normal Faşa. Yin ultiyi alıyor. Herhangi bir skill kullanmayın diyor. Ultiden çıktıktan sonra
Ha, kuşu arkada bırakıyor kanka.
aa e kuşa vuruyor.
Tamam işte kuş, bak kuşu kuleye giriyor. Kule bir tane vuruyor sonra dönüyor. Kuş, kuşu arkada bırakıyor bak izle.
E böyle bir şey gerçek mi? Bakalım gerçekten oluyor mu?
İyi.
Ama, tamam. Al beni ultini abi. Vurma ama sakın. Şurada ne yaptın? İyisin.
İyi. Sen ne yaptın?
Hayat şartları güzel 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 valla. Harika. Bu senin ulti bitiyor mu ha? Ananı. Bu olmuyor sanki.
Bu, bu olmuyor ya.
Bir daha deneyelim Kürşat'ım. Ultin döndü mü? Orada yerde kal, benim canımı sıkma kardeş. Tamam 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 sen vurma oğlum. Senin ben amına.
<laughs> Kanka kaşındın ama kanka.
Al beni abi. Ha Kürşat'ım eyvallah eyvallah. Ya ne olacak ya bu? Ne olacak bu düzen ya Kürşat'ım? Ama senin...
Lan oğlum çık oradan.
Tamam sıkıntı yok. Vurmam belki iyi şeylere işarettir Kürşat'ım. Şimdi kuşu içeri atıyorum abi. Gir lan kuş.
Yok kanka ya böyle bir şey yok ya. Hadi kapatak bunu.
<laughs> Bakalım gerçekten olmuyormuş. Bitti. Arkadaşlar bu kadar. Sizin de böyle bulduğunuz videolar var ise lütfen bana Instagram'dan, YouTube'dan, bilmem nereden, her yerden gönderin.
Başka video yok mu?
Bunları deneyelim. Bakalım gerçekten oluyor mu diyelim.
Videoyu beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere.